Herkese merhaba, yeni videoyla karşınızdayım. <laughs> Bugünkü videomun konusu işte beni tanıyın soru cevap videosu şeklinde bir şey. Soruları şu an kamera arkasındaki canım annem okuyacak. Yabancı şeylerin, isimlerin, kitap adlarının yazarları falan bilmediği için şu an tereddütte. <laughs> İlk olarak şeyden bahsedeceğim. İşte adım, soyadım, nerede doğdum, kaç yaşındayım, hangi yarışmaya hangi ülkeden, yok ülke değil şey, <laughs> Portekiz'den katılıyorum.
Portekiz. <laughs>
Adım Eylül Bilge. 17 Eylül 1997'de İzmir Konak'ta doğdum. <laughs> Eskiden herkese Güzelbahçe diyordum. <laughs> Ne bileyim, Güzelbahçe adı hoşuma gidiyordu.
Niye öyle diyordun ki? Güzel bir bahçe.
Hayır, okulda sürekli form veriyorlardı. Yok işte kalıcı bir hastalığınız var mı? Kan grubum ne? Ben nereden bileyim ilkokuldayken kalıcı hastalığım var mı?
Hiç.
Kan grubum ne? Doğum şeyim ne? Kimliğime bakmamışım o vakte kadar.
Doğru.
Sallıyordum ben de Güzelbahçe <laughs> diye.
Ama ne fark eder.
Neyse. Başka ne diyeceğim? Başak Burcu'yum. Eğitim hayatım. <laughs> Ya şeyde okudum ben işte Ege Üniversitesi'nde 2 sene grafik tasarım bitirdim. Şu anda da 9 Eylül Güzel Sanatlar'da okuyorum aynı bölümü. 3. sınıftayım. İnşallah bu sene 3. sınıfı bitireceğim artık.
İzmir'i geze geze okuyorum.
<laughs> Kazasız belasız bu sene bitirebilirsem çok mutlu olacağım yani.
<laughs> Evet. Bir karakter olmak istesen kim olurdu?
Bir karakter olmak istesem kim olurdum? Şey olurdum. Kızıl Yükseliş'teki Virginia olurdum.
Wow.
Arada soru sorabilirsin. Neden o olurdun falan filan şey.
Kim o Virginia? Niye o?
Ya Virginia
Ben de şey diyeceksin sandım. Neydi o?
Bella mı?
Filmin adını unuttum ayol.
Alacakaranlık'tan bahsetmiyor muyum?
Ha, onu diyeceksin sandım.
Alacakaranlık'taki ama o Bella salak. O olmak istemezdim. Yani Edward benim olsun isterdim ama Bella olarak Edward benim olsun <laughs> istemezdim. Bella salaktı çünkü herkes durduk yerde ona aşık oluyor.
Ha, evet.
Ama o şey falan diyor. Ben vampir olmak için doğmuşum. Yaşamın benim için hiçbir anlamı yok şeklinde falan. Öyle salak melankolik bir kafası vardı onun. Salaktı yani.
İyi tamam, neyse boş ver salak kızı. Öbürünü anlat. Niye o oluyorsun?
Niye oluyorum? O distopik yani distopik bir romandaki bir kız. Ve hani nasıl diyeyim? Ya zeka olarak iyi, ne bileyim, ayağı yere basan bir tip yani.
Hı, anladım.
Bir de hani şey vardır ya, böyle kıvrak zekalı tipler vardır. Ağzı da laf yapar falan böyle.
Hı. Öyle biri mi?
Nerede ne diyeceğini bilir falan.
Hı.
Öyle bir tip. O hoşuma gidiyor.
Ha, onları ben de severim. Doğru.
O yüzden.
Ama çok ayağı yere basan insan iyi olmuyor hayatta. Çok yoruluyor.
<laughs>
Maalesef. <laughs> Ama öyle yani. Neyse.
Peki o zaman.
Timothée Chalamet seviyor musun? Filmlerini seyrettin mi? Böyle kıvırcık siyah saçlı bir şey bu. Fransız değil mi?
<laughs> Çocuk şeyde oynuyormuş. O Interstellar var ya bir. Adam şeye çıkıyor, şeyin içinden geçiyor, geri dönüyor.
Ha ha ha.
Kızı yaşlanmış, kendi genç falan.
Ha.
Neyse işte o filmde oynuyormuş. Orada gördüm mü bilmiyorum ama onun dışındaki işte Call Me By Your Name falan diye filmleri varmış. Onların hiçbirini izlemedim. Kendisini de çok bilmiyorum yani.
Ha. Tam bir Fransız tipi.
Sen izledin galiba.
Yok, tipini gördüm.
<laughs>
Hangi Türk dizilerini seviyorsun?
Aşk-ı Memnu, Kuzey, Kuzey Güney.
Arka Sokaklar, Feriha.
<laughs> Hayır, onlar ama böyle herkesin de boş boş tekrar başladığı diziler. Sevdiğim için değil. Aşk-ı Memnu'yu seviyorum. Oyunculuğu ve işte çekimleri, müzikleri falan çok keyifliydi onun. O yüzden onu seviyorum. Sanki sana anlatıyormuşum gibi hissediyorum şu an.
Hmm.
Kuzey Güney'i seviyorum.
Aa, o çok güzel gördüm.
Oradaki Kuzey yüzünden. Onda bizim bulduğumuz çok şey vardı çünkü o karakterde. <laughs> Çevresinden kaynaklı falan da olarak.
Evet doğru.
Onun müzikleri falan da güzeldi. Zaten Kıvanç Tatlıtuğ oynuyordu yani. <laughs> Oyunculuk konusunda benim hani Türkiye'de evet falan dediğim az sayıda insandan biri. Onun dışında
Ama Aşk-ı Memnu ve Kuzey Güney'in en önemli özelliği öyle şey sündürmeden şey yaptıkları diziler olmaları yani tabii.
tabii canım öyle 25 sezon işte bilmem kaç saatlik.
Ha, şey de güzeldi mesela Merhamet.
Ha, Merhamet de güzeldi evet.
Ha, o da çok güzeldi.
O da keyifliydi ve şeydi de hani dizide mesela komediyle birlikte o dramı falan götürdüğü zaman güzel oluyor.
Orada da oyuncular çok iyiydi. Ha, her şey evet. Aşk-ı Memnu'da da herkes olayı şey üzerine şey yaptı. Aşk-ı Memnu zaten yasak aşk demek biliyorsun.
İkisinin yasak ilişkisi falan gibi ama herkesin psikolojisiyle ilgiliydi o.
Ha, aman da ne heyecanlı falan. Yok yok öyle bir şey değil.
Yani sen şimdi Bihter'le Behlül'ün ahlaksızlığına evet harika mı demek istedin <laughs> falan diye.
Hayır harika falan demiyorum canım.
Hayır canım onu demiyorum işte.
Konu o değil zaten.
Şaka yapıyorum ya.
Düşünsene sen adam 1800'lerde yazmış onu.
Ben şu an kamerada çok sabit. Sen niye kameranın bu tarafına geçmedin ki keşke?
Ha. Aa, iyiyim ben kameranın arkasını <laughs> seviyorum ben.
Tamam şey olmasın.
Önünü sevmiyorum.
Ekranda bir yani.
Ha, yani.
Hayır zaten şey de var yani.
Sonunda herkes belasını buldu yani. Zaten o şeye katılmıyorum ben. Hani üf bu ahlaksız diziler falan filan diyorlar da kimse televizyondaki bir diziye bakıp dur gideyim karımı kocamı aldatayım, birini öldüreyim falancanın arkasından bir entrika çevireyim falan demez yani. Ha, biraz işini ve neler yaptığını anlatır mısın? Tişört katlıyor, ne yapacak?
<laughs> Bir tokat da şuraya at yani ne diyeyim. Şimdi okuduğum meslekteki işim mi? İkisinden de biraz bahsedeyim. LC Waikiki'de satış danışmanlığı çok öyle hani aldığı kadar havalı böyle satış danışmanlığı. Oo, hoş geldiniz, nasıl yardımcı olayım falan. O kadar abartılı bir şey değil işte. Size beden soruyorlar, onu bulup getiriyorsunuz.
Herkese gülüyorsun.
Kabin topluyorsunuz. Herkes falan yapıyorsunuz böyle hoş geldiniz, hoş geldiniz falan. İşte kabin topluyoruz. Bazı şeysizler, görgüsüzler falan orayı böyle yapıp öyle gidiyorlar falan. İşte onları topluyoruz, tişört katlıyoruz, kot şey yapıyoruz, yardımcı oluyoruz falan filan öyle geçiyor. Onun dışında şu an okuduğum bölümle ilgili de işte dijital olarak gördüğünüz bütün tasarımları, onun dışında basılı olarak gördüğünüz afişler, işte kart vizitler, logolar bilmem neler, onların hepsini, işte bütün tabelaları, billboardları bilmem neleri falan filan onların içerisindeki kullanılan görsellerin hepsini tasarlayabilirim ben bu okuldan mezun olduktan sonrasında.
Kapağına en sevdiğin kitap. Tişörtünü yaptırdın mı?
Kızıllık seçimi.
Ha.
Onu seviyorum. O olabilir.
Bir tane daha vardı şu beyaz tişörtlü.
After yazıyor onda. Ben onu nefret ettiğim kitap olarak yaptırmıştım.
Ha. Bildim.
Senin de paran bol herhalde.
<laughs> Evet, senin de paran bol ya.
<laughs> Kızıl yükseliş olsun.
Instagram paylaşımlarını neden azalttın? Kızıyorum ben, izin vermiyorum onda. <laughs> Niye azalttın mı?
Annem beni dövüyor evde. Sen ne kadar sosyal medya.
Azalttın mı Instagram paylaşımını?
Sen ne biçim fenomensin falan diyor. <laughs> Ya şöyle, Instagram'da daha önce çok az şey paylaşıyordum ben. Bir süre hiçbir şey paylaşmadım falan.
Hı.
O da şeyden dolayı, yani Instagram'da çok fazla böyle, YouTube'da da var o. Yani bir şey paylaşıyorsam ben doğal olarak paylaşmak istiyorum. Bu kadar çok ayarla, planla üstüne falan filan. O şey hani uğraşılmış doğallık falan mevzusu beni bir yerden sonra sıkmaya başladı. Sürekli bir arka plan kur, işte düzenek hazırla, ışığı bekle, bakalım çıkacak mı, 200 tane fotoğraf çek, ayarla falan filan. Bu bir yerden sonra beni sıkmaya ve yormaya başladı. O kadar uğraşmak istemediğimi fark ettim. YouTube'da da mesela hani çekip ben koyuyorum. İşte kamerayı koymuş böyle kapıdan eve girer gibi falan yapıyor. Sen girmişsin, düzeni içeri kurmuşsun, geri çıkmışsın, eve tekrar yeni girer gibi. Ya da şey, kamerayı kurmuş. Aa, günaydın falan. Böyle yapamam yani. Kalktık işte, günaydın yaşasın falan. Hani ondan sonra kalktım şu an uyanığım falan diye çekerim yani. Ne o sahnelerle uğraşacaksın öyle.
Yani.
Şu an gene paylaşımlarımı arttırmaya çalışıyorum.
Herhangi bir kitap serisinden en sevmediğin 3 kız karakter. Sevdiklerini deselerdi keşke.
Sevdiklerimi biliyorlar.
Ha.
Sevmediklerimi daha iyi biliyorlar gerçi. Gömdüğüm <laughs> videoları daha çok sevdikleri için.
Gömdüklerinin hepsi.
Tamam. After'daki Tessa, Providence serisindeki Nora ve şey, bir de şeydeki Nora olsun. Fısıltı'daki Nora olsun. İkisi de Nora.
Hı. Hı. Evde yemek yapmayı sever misin? Hiç yapar mısın?
<laughs> Buna tepkin ne? Bütün yemekleri Eylül yapar.
<laughs>
Bayılırım. Annem şey yapmam yani, mutfağa bile <laughs> yalandan girmemiş.
Yemek mutfağı. Ha.
Valla yemek yapmayı falan sevmem. Hiç ilgim yoktur. Öyle hani işte kaç yaşındasın artık öğren falan muhabbeti yapan kişiler, arkadaşlar falan da oluyorlar. Hiç öyle bir merakım yok yani. Çok lazım olacak bana falan şeklinde bir düşüncem de yok. Zamanı gelince yaparız ya. Her yerde tarif marif var. Ha yapınca şey değil böyle işte suyu bile yakarım şeklinde beceriksiz değilim ama ilgim yok. Yapmam da. Geçen gün bezelye yaptım ama.
Elf nasıl bir köpek?
Yaramaz.
Kudur.
<laughs> Ya şey böyle hani baktığınız zaman çok pofuduk tatlı. Böyle bebek suratlı böyle ponçik bir şey yani. Ve şey hani Ya böyle sıcak, böyle bir canlı, böyle hareketli, şapşarık bir şey falan olması ne çok sevimli, güzel falan ama arada da tabii bizi çileden çıkarıyor. Evet.
Ama çok güzel yani. Çok güzel bir şey.
Tabii ki çok güzel. Bir de yakışıklı yani. Şuraya falan fotoğrafını koyarım.
<laughs> Karizmatik.
Karizmatik köpek. Daha gelecek.
Ya bunu biz söylemiyoruz canım. Başkaları söylüyorlar sürekli.
Ha? Yo, ben de söylüyorum.
Sen de söylüyor musun?
Yakışıklı köpek yani.
Okuduğun bölüm ne üzerine demişler? Grafik tasarım değil mi?
Grafik tasarım okuyorum. Hatta bana şey soruyordunuz. Yaptığın şeylerden göster. Bunları yukarıdan özellikle çıkarttım. Çerçevelerin camı parlamıyordur inşallah. Sen görüyorsundur.
Yok, parlamıyor. Parlatmaz, yansıtmasız cam onlar ama.
Tamam, bu benim guaj boyayla yaptığım bir resim. Bunu fotoğraftan yaptım. Yani bir fotoğrafı bizim böyle şey yapmamız lazımdı. Guaj boyayla fotoğrafmış şeyiyle, hani gerçekçiliğiyle yapmamız lazımdı. Sıfırdan bunu öyle yaptım. Onun dışında şurada da bir tane hanımın portresi var. Bu normalde de olan bir eser. Biz onu reprodüksiyon yaptık böyle. Bu benim yaptığım işte. Bence harika görünüyor. O şekilde eserlerim var. Yani çok yetenekli olduğumu düşünüyorum.
Daha öyle. Kızıl Yükselişi okumamış ve okuyamayacak olmak mı? Elfi alamayacak olmak mı?
Kızıl Yükselişi okumamış ama.
Ne?
Ne köpeği almasa mıydık yani?
Ha evet, tamam, anlamadım.
Burada bir ponçik dolanacak böyle pati pati.
Zaten ben bu soruyu anlamıyorum. Bu son dönem üniversite soruları gibi yani.
<laughs>
Hiç sevmediğin, hiç yemediğin ya da hiç sevmediğin yiyecekler.
Ispanak. Ispanak hiç sevmiyorum.
Yani sevdiklerini sorsalarmış keşke, bir sürü şeyi sevmiyorsun sen.
Ne alakası var ya, her şeyi yiyorum.
Hadi canım.
Ne yemiyorum? Söyle, ne yemiyorum?
Burcun ne?
Ne yemiyorum?
Keçi. <laughs> Burcun ne?
Ne? Başak dedim ben Burcu'm da sen ne yemiyorum onu söyle.
Ha. Ne yemiyorsun? Ispanağı yemiyorsun, patlıcanı yemiyorsun.
Ispanak yemiyorum. Patlıcan yiyorum.
Hayır yemiyorsun.
Geçen gün patlıcanlı börek yedim.
Neyini yiyorsun? Ay bir tane börek yedin diye. Oyun oynuyor musun bilgisayarda?
Oynuyorum. Diablo 2, Diablo 3, Need for Speed, League of Legends, telefonda PUBG, arada Sims. O kadar.
O kadar. Dünya bir Wattpad ve insanlar da hikaye olsa senin adın ne olurdu?
Canım kendim olurdu. Çok böyle kendi kendine bir insanım çünkü.
Bir kitapta birini pat diye öldürebilecek olsan kimi öldürürdün?
Şimdi bir önceki soruyla ilgili. Mafyanın hizmetçisi olsa adım. Kabul mü?
Kabul.
<laughs> Bir dakika, neyi öldürecek olsam?
Bir kitapta birini pat diye öldürebilecek olsan kimi öldürürdün?
Kimi öldürürdüm? Tessa'yı öldürürdüm. Bunu hepiniz biliyorsunuz. O yüzden ikinci bir cevap daha vereyim. Bir şeyi öldürürdüm. Bella'yı öldürürdüm. Bakalım Edward'ın hali nece olurdu?
Şimdiye kadar aldığın en garip iltifat.
Bir kere biri şey demişti. Yani iltifat etmeye çalıştığını biliyorum orada ama çok tuhaf etmişti. İşte, şampuanın ne? Dedi. Niye ki falan dedim. Yani bu erkek söylüyor bunu. Ondan sonra niye ki falan, çok güzel kokuyormuş. Ne? Yani şampuan. Ya saçın ne güzel kokuyor <laughs> falan desen de olurdu yani.
Evet yani.
Şampuanın ne diye sorunca biraz tuhaf olmuştu. İltifatta da şey oluyor ya bir de. Karşı taraf iltifat ediyor size. Sağ ol, teşekkür ederim. Sağ ol. Yeter.
En son ağladığın film?
En son ağladığım film. Film de bayağıdır film izlemedim ben öyle ağladığım falan şeklinde ama
Bold Pilot'ta ağlamış mıydın?
Bold Pilot'ta ağlamıştım ama çok oldu onda ağlaya. Ondan sonra başka şeyde.
Geçen sene gitmedik mi ona? Geçen sene gittik.
Yani bir sene az yani diyorsun.
Ha, bir sene olmuş öyle.
<laughs>
Kitaplığında yangın... Ya niye yakıyorsunuz siz bu kitapları sürekli? <laughs> Başrol olup ölmek mi? Bu ne?
Yan karakter demek istemiş yüksek ihtimal orada.
Sidek. Ha, olup yaşamak mı?
Tamam. Başrol olmayı tercih ederim. <laughs> Yani şimdi sonuçta yan karakter olsam hiç ölmeyecek miyim?
Herhalde yani.
Eninde sonunda öleceğim.
Aynen.
Başrol olayım, böyle her şeyi dibine kadar yaşayayım. Öleceksem de ölürüm sonra, değil mi yani?
Değil mi yani? Bir ARMY olarak BTS'in hayatında bir şeyler değiştirdiğini düşünüyor musun?
Ya şöyle, BTS'le ilgili çok fazla şey hikayesi falan anlatan olmuş. Yani psikolojik olarak çok çöküntüdeydim. Onların olması benim için hani çok bir şeyleri, yani bir sürü şey değiştirdi ve kendimi daha iyi hissediyorum falan şeklinde. O kadar büyük hani psikolojik etkileri falan olmadı ama şey olarak nasıl diyeyim, yaptıkları işe karşı o düşkünlükleri, işte sürekli daha iyisini yapıyor, yapmak için çabalıyor olmaları falan hani benim hoşuma gidiyor ve insan da ister istemez ya keşke hani ben de böyle olsam ve bir işe kendimi bu kadar adıyor olsam falan etkisi yaratıyor ama siz sorarsanız hani ben kendimi bir işe çok adadım mı? Adamadım herhalde yani.
Bir kitap karakteri olsan kötü kahraman mı olmak isterdin yoksa iyi kahraman mı?
Kötü.
Kötü karakterler daha çok akılda kalıyor değil mi? Hayatta yapmam...
Hem de yani plan kurarken bir zekası oluyor onun. İyi karakterleri hep salak yazıyorlar genelde.
Evet, doğru.
Vardı. <laughs> O yüzden hiç gerek yok.
Tahammül edemediğin şeyler.
Tahammül edemediğim şeyler, ısrarcı insanlar. 2 saniye önce bununla ilgili bir konu <laughs> geçtiği için. Yani şöyle, bir insanla konuşmak isteyebilirsin. Okey. Kameramı niye ettiriyorsun şu an?
Elf gibi yap.
Ama hani bir şey hayırsa da hayırdır yani. Neden hayır? İşte Seninle daha fazla görüşmek istemiyorum. Neden görüşmek istemiyorsun?
Hiç mi yok?
Hiç mi yok? <laughs> Yok yani işte. Hayır yani.
Duman ve Kemiğin Kızı kitabında olan
Sen de beni iyi gömdün bu arada. Neyse ben tahammülsüzmüşüm arkadaşlar. Söyleyecektim.
tahammülsüzsün işte bak.
Hadi geç. Tamam <laughs> konuşma, uzatma yeter.
<laughs> Kapat.
<laughs> Tamam. <laughs>
Duman ve Kemiğin Kızı kitabında olsan melek mi olurdun? Kimera mı? Kimera ne?
Kimera insanla şey karışımı oluyor.
Ha.
Yani normalde insanla hayvan da orada onlar aynı zamanda iblis oluyorlar.
Ha. Neyse.
Neyse ben melek olurdum. Melekler çok havalıydı orada.
<laughs> Saçlarını yıkarken şampuanı önce eline mi döküyorsun, kafana mı?
<laughs> Annemin ekrana bakışı. Şu an elime döküyorum çünkü saçım çok gür. Kafama dökünce ya hepsi burada kalıyor sonra. O yüzden elime döküp böyle şöyle şöyle dağıtmaya çalışıyorum.
5 yıl sonra kendini nerede görüyorsun? İlerideki hedefleri.
5 yıl sonra kendimi Mars'a taşınmış olarak görüyorum.
Evleneceğim, evinin kadını, Mustafa Berk'in annesi, <laughs> Kocişinin bir tanesi.
Mars'ta da <laughs> neydi? Mustafa Berk'in annesi. Valla ben gelecekle ilgili biriyle birlikte plan yapmıyorum genelde. Kendim olarak plan yapıyorum. Çok böyle evlilik hayalleri, çeyiz hazırlığı falan olan bir insan değilim. O yüzden hani plan da değil ama kendimle ilgili isteklerim var. Yani kendim ufak böyle bir düzen kurayım. İşte hani işime gücüme gideyim. Bir kazancım falan olsun. Hani geçinip gideyim. Öyle işte villada yaşayayım. İşte özel jetim beni karşılasın. Şoförüm kapımdan eksik olmasın falan şeklinde bir hayalim de yok da. Hani böyle kendi bir ayrı bir düzenimi kurayım, evimi kurayım. İşte
Yenge abi bugün evden çıkmasın diyor. <laughs> Gibi bir tarz istemiyorsun yani.
<laughs> neydi hayatımın o evresine gelmek istiyorum. Yok öyle bir şey, öyle bir beklentim yok.
Bir renk olsaydın hangi renk olurdun?
Mor.
Moy.
Hem benim yaratıcılığımı çok şey <laughs> falan.
Eskiden moy diyordun.
Ya ne bileyim morun böyle psikolojik olarak melankolik bir anlamı falan da vardı ya. Bana çok uyanıyor. <laughs> Mor olurdum ya.
Mosmor o zaman.
<laughs>
En nefret ettiğin ve en sevdiğin özelliğin.
En sevdiğim özelliğim çok da şey etmemem. <laughs>
Yani çok da şey etmez, evet.
Ya şey olarak bir şeyle ilgili ne bileyim bir insanla ilgili, bir konuyla ilgili, bir olayla ilgili falan diyelim çok sinirlenirim. Ondan sonrasında kestirir atarım işte dönüp böyle falan filan diye ağlayıp aylarca kendimi bunu dert haline getirmem ya da çok belli etmem diyormuşum.
Yani.
En sevmediğim, sen söyle, ben de en şey çok surat asıyorsun diye.
En nefret ettiğin. Çok surat asıyorsun.
Tamam ya bu kadar yeter.
Çocukken de öyleydin. Evet çocukken de öyleydin. Denizde bile küsmüştüm bir kere de böyle boğulacaktım neredeyse.
Yeterli bu kadar. Bu kadar yeterli.
Yüzmeden suyun üstünde durmaya çalışıyordu.
Şöyle durdun değil mi?
Dalgaların arasında küstü hanımefendi.
<laughs>
YouTube zor mu? Seni video çekmek için motive eden şey ne? Edit için üşenmiyor musun? Yok, üşenmiyorum.
Edit için eskiden üşeniyordum. Kendinizi bir şeylerle ilgili programlamaya başladığınız zaman onun gerisi geliyormuş. Onu fark ettim.
Alışkanlık haline geliyor yani o. Şu an çünkü hani bir seri tutturdum, böyle birer gün arayla atıyorum. Şu an atıyorum yani, hiç öyle ay şimdi kim video çekecek ama şimdi kim onu editecek falan havasına girmiyorum.
Fizikte de öyledir. Video çekmek için seni ne motive ediyor?
Ha, ne motive ediyor?
Zor mu YouTube diyorlar.
Şey ya şöyle çok prodüksiyon yapan, ultra şey editler yapanlar için falan yüksek ihtimal zordur.
Zor.
Ama ben videoları telefonla çekiyorum. Öyle kamera, ışık, işte arkadaş kestik mi falan şeklinde öyle bir şeyim yok yani. Editim de anca şey, hani istemediğim kısımları kes, birleştir, birleştir, koy. Şu an bir tane de şey çıkıyor şuradan. Abone ol. İşte bir de onu eklemeyi başardım. <laughs> Beni motive eden şey de kazanacağım paralar. <laughs> Hayır ama şey yani bir video attığım zaman mesela normalde işte 10 kişi izliyorsa öteki gün baktığımda 200 oluyorsa falan, aa ne kadar güzel işte izliyorlar, birileri yorum yapıyor falan mevzusu beni motive ediyor yani birilerinin ona bakıyor olması.
Bir de yani sen de şey böyle burada konuşuyorsun. Onun dışında insanlarla çok konuşmayı seven biri değilsin.
Zaten şey burada böyle konuştuğumu gören ve beni dışarıda tanıyıp da burada gören insanlar falan aha bu kız konuşuyormuş ya falan diyor olabilirler.
Evet işte yani aynen öyle.
<laughs>
Çocukken ne olmak isterdin? Şimdi ne olmak istiyorsun?
Şimdi bir şey olmak, anne olmak istiyorum falan. Kedi olmak istiyorum.
<laughs> Büyüyünce kedi olacağım.
<laughs> Tüylerim olacak.
Yumuşacık öyle şeylerim olacak benim.
<laughs> Çocukken doktor olmak istiyordum ben. Sebebini bilmiyorum. Sürekli doktor olacağım falan öyle bir şeyler diyordum ama ben doktor olamam.
Etraftan abuk subuk etkilenmişsindir de ondan.
Doktorluk kötü bir meslek mi? Onu mu demek istiyorsun?
Hayır hayır değil. O küçükken beraber olduğun grupları falan şey yapıyorum da onun için söyledim yani.
Doktorlara mı laf ediyorsun? <laughs> Olabilir. Hep öyle diyordum ama doktor doktor niye diyorsam sanki. Ha olsam da çok harika bir doktor olurdum ama neyse o kadar insanla uğraşamam. <sighs> Şu anda ne olmak istiyorum? İşte grafik okuyoruz. Ne olmak istiyorum? Ne olacağım?
Valla çocukken ben yani senin evden falan kaçabileceğini düşünüyordum erkenden.
Grafiker olacağım.
Böyle dansöz mansöz olacağını.
<laughs> Bunları neden burada söylüyorsun ha?
Nerede söyleyeyim? <laughs> Kamera arkası burası.
Bunların hepsi yalan. <laughs> Kimliğini sakla diyor.
Vallahi öyle diyorlardı çocukken. Bunun nüfusunu sakla diyorlardı.
Tamam biliyorum biliyorum.
Evet, evden kaçabilir bu diyorlar.
Öyle rezil, çapkın, öyle bir insandım. Zaten bütün şeyimi de ben orada harcamışım. O kendine özgüven, o kakara kikiri cilveli haller falan hepsini ben orada bitirmişim. Sonra da böyle dümdüz gidiyor falan şeklinde kalmışım yani.
Böyle geriye bu kalmış. Bir çocuğun ileride Hitler gibi olacağını bilseydin onu öldürür müydün? Niye öldüreceksin canım?
Niye öldüreceğim canım? Devlet büyükleri düşünsün.
Hiç değil mi?
Değil mi? Ben mi savaşacağım bizzat çocukla? Savaşanlar düşünsün falan diye. Yok canım, öldürmezdim yani.
Belki de öldürürdün canım.
Nasıl açıklayacağım millete? Ben ileri görüşlüyüm, öyle olacağını biliyordum mu diyeceğim. Atacaklar beni hapse.
Yani.
Yıllarca orada öleceğim. Sonra da şey diyeceğim. Ben biliyordum, gerçekleri biliyordum, ondan yaptım falan. Hiç öyle şeylerle uğraşamam. Başkası öldürsün.
Yani. Başka soru yok sanırım. Burada bitiyor, evet.
Yok mu? Tamam. Soru sorduğunuz için teşekkür ederim. Bu videomun da harika olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben harika bir insanım. <laughs> Anneme de yardımcı olduğu için buradan teşekkür ediyorum.
Ay çok mersi.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı, videoda beğene basmayı ve küçük zil butonundan bildirimlerinizi <laughs> açmayı unutmayın. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın.
Spam yiyorum arkadaşlar. <laughs> Nokta da olsa yorum yapın. O nerede diyordu?
Onu bilmiyorum ben.
Ay o Twitter'da var galiba.
Instagram'da da var. Arkadaşlar spam atıyorlar. Gönderin altına yorum bekliyorum falan diyor. Ben hiç öyle bir şey demedim.
Nokta da olsa yorum yapın.
Hiç öyle bir şey demedim ama siz yorum yapın yani. Heh. Bizim spam yemiyoruz diye yoruma ihtiyacımız yok mu zannettiniz? Söyleyeceklerim hepsi bu kadar. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.